Arkadaş içeride tranquila, fazla bir şey istemiyor, uyuyor. Arka koltukta yatıyor. Ayaklarını uzatmış ama. Ama şimdi dedik ki öyle yat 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 içerik çıkmaz abi. Köydekileri de hiç video çekmedim. Yani neler yapıyorum dersen ilerideki kendime sesleniyorum. Şekerim. Bunu konuşmuştuk. Valla şekerim ilerideki kendime sesleniyorum ama böyle hafif de içerikten böyle bir şey aksa temiz olur ha. Bak şeytan dürtüyor yani. Evet evet kanalıma hoş geldiniz. Ya bunu yapamam ben de. Şey yapabilirim ama ya dediğim gibi hani halkımız bağlanmak istiyor var ya Türkiye'nin söylediği. Ona bakabiliriz ya. Halkımız bağlanmak istiyor olabilir. Bağlansın, halkımızla ilgili bir sorunumuz yok. Elhamdülillah. Şimdi oradaki tek sorun şu. <clears throat> Bizim tabii emekli maaşımızın üzerine piyasalardan bir şeyler ekleyeceğiz ama tabii o piyasalar affedersin delilerin eline bırakılmış durumda yani işte saymıyorum yerli ve milli delilerimiz var. <clears throat> Şeyler var. Sarı Reis var. Ondan sonra Putin Reis var. Orada bir Kim Jong var. Bilmem ne var. Biri öksürüyor. O piyasalar yüzde otuz düştü. Biri aksırıyor. Bilmem ne oldu falan filan. Abi böyle iş olmaz ya. Lanet olsun böyle işe yani. Geç bakalım arabacı kardeş. Virajı piç etme. Aa Jel ben seni gördüm ya. Nerede gördüm? Ya yapacak bir şey yok tabii insanlar. Baksana şu an Facebook şeysi gibi anasını satayım yeşilliği falan. Bu tarafın yeşili güzel. Ondan sonra cima. Ha köyde neler yapıyorum? Onların videoları çekmiyorum. Aslında çekmem lazım. Tripodu falan aldım artık bahanem de yok. Ya bir de nekaat dönemi hani çıktın dört altı hafta sekiz hafta atıyorum ya ya şopladın hadi o, o falan yeni başlangıç falan. Ama öyle bir şey yok abi. Yapacaksın. Evet evet kazandım. Babacım kazandım, çok sevimliler ya. İnşallah sağlıkla gelirler. Bir ana altı tane de yavru. İkisi erkek galiba. Yerli ırk. Hani böyle biz zaten hobi amaçlı yapacağımız için ticari bir şey şu anda düşünmüyoruz. Oradaki mevzu şu. Bir bakalım nasıl olacak kaz bakmak, tavuk bakmak, ördek bakmak. Bizimkiler de tavuk almıştı. Onlar da falan videolarını çekerim belki. Böyle ufak ufak atarım. Şimdi dede yoldayı tabii sadece bu yolu şey gibi düşünenler var. Böyle hani normal literally yol gibi aslında öyle değil yani. Hani hayat yolculuğu anlamında dede yolda. Tabii ki yolda olacak. Motosiklet olmadan olmaz yani. Allah sağlık izin verirse ben ömrüm sonuna kadar motora binmek isterim. Yani motor becerilerim, gözü falan filan çökmediği sürece. Aa bir şey kırk beş, kırk beş yaş gözü bu. Press big big miydi neyse kimse işte yaşlı gözü. Abi bizim göz gitmiş. Yakını görmüyoruz. Çok güzel bir göz doktoru çıktı.
Onu dinledim. Yani ben böyle hani elin kolun yetmeyince gel demişti abla ama konforsuzluk diyor adam, yani bir şey oldu yok. Her üç senede bir sıfır yirmi beş artıyor. İşte kaçta başladıysan her üç senede bir sıfır yirmi beş, en son iki ile mi tamamlarsın artık, iki buçukla mı öyle kalıyormuş altmışa kadar. Adamın söylediği şu yani bir geç başlamanın artısı yok, sadece konforsuzluk. Kablo tamiri vardı. Mesela çok acı, acıydı yani. Böyle sıkışarak girdiğim bir yerde on beş santimde kabloyla iş yapmam lazım. Onun böyle elektrik bağlantısı. Yani sağdan soldan takacağım. Göz görmüyor. Hisle taktım. Hisle iş yaptım. Hani baktığın zaman. Böyle saçma şey olmaz ya. Neyse şimdi önce normal rutin kontrollerimizi yaptık. Her şey yolundaymış elhamdülillah. Biraz tabii e, ağır yemenin hafiflemesi gerektiği ölçüyle ilgili bir şey var. Onu hafifleteceğiz. Ondan sonra bir şey kalmayacak yani. Ben abanmıştım biraz tereyağı mereyağı. Ama onlar çıkmış. Bir de ilaç aldım bir gün öncesinde. Sanırım onu da bozmuş olabilir yani. Çok önemli değil yani. Çok önemli değil. Elhamdülillah sağlığımız iyi. Bundan büyük zenginlik yok zaten. Sağlık bir. Geçen bir tane ecnebi video vardı. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya. Gerçekten. Adam şey diyor. Endişelenecek iki tane konum var diyor. İki seçenek diyor. Bir tanesi hasta mısın diyor. Sağlıklı mısın diyor. Sağlıklıysan diyor sorun yok. Hastaysan diyor iki seçeneğin var diyor. Hastalığın diyor tedavi edilebilir mi? Tedavi edilemez mi diyor. Ondan sonra tedavi edilebilirse sorun yok diyor. Tedavi edilemezse diyor iki seçenek var diyor. Böyle devam ediyordu. Hatırlayamadım lan hikayenin gerisini. Neyse bakayım bulayım. Çok tatlıydı. Ondan sonra ne dedi? O şey e, tedavi edilemezse iki seçenek çıkıyor. Çok acı veriyor mu? Hani acısız mı oluyor? Acısızsa sorun yok diyor. Eğer çok acılıysa diye iki seçenek çıkıyor. Hani ilaçla çözülüyor mu, çözülmüyor mu? İşte ölüyorsun. En son ölüyorsun. Orada da diyor iki seçenek var diyor. Bir tanesi cennet, diğeri cehennem. Cennet olursa sorun yok diyor. Cehennem olursa diyor iki seçenek. <laughs> Böyle gidiyor. Çok tatlı anlatmıştı. Yani çok farklı değil hikayede. Sürekli endişelenecek bir şey bulmaya gerek yok. Sağlık çok önemli bir kalem. Parayı çözeceğiz parayı Allah'ın izniyle. Ondan yana. Ufak tefek kaygılarım olsa da onların bana blokan olduğunu düşünmüyorum.
Gerisi bu haftaki hedefimiz bayramdan önceki hafta bu. Evimizi temizleyeceğiz bayramda ev ziyareti yapacağımız için. Firpak olsun. Bir de kümesleri ve çitleri halletmek var. Malzeme almıştık. Bakalım neler olacak. Onlara ona göre devam edelim. İşte otomatik ödemeleri tek bankaya topla bilmem ne böyle ipsap şeyleri hallettik. Ya bu mesela kulaklıkla ilgili tıkaç deneyimi çok enteresan ya. Sağ olsun Türkan, Allah razı olsun. Abi direkt var ya, yani yirmi beş bin kilometre sonra cahil, cahillik ya. Bunu direkt motosiklet kullananlar varsa ya da kullanacaklar abi şu kulaklığı öğrenin ya. İnanılmaz konfor artırıyor ya. Bu kadar fark ettiğini bilsem önce tıkaç alırdım motosikletten önce yani, öyle düşün. Saçma sapan bir şey bu ya. Ondan sonra bir de böyle biniyorsun, bu artık hani belli bir şeyden sonra at adam vardı bir tane, neydi onun adı? Hatırlamıyorum. Gövdesinin altı at üstü adam ya. Harry Potter'da falan da var. Motosiklet kullanırken böyle bir tane eleman ecnebi o söylemişti. Ya öyle olmanız lazım. Aşağıda bir şeyiniz yok, gözünüz yukarıda. Eller buradan yönlendirme yapıyor. Hafif ve basit. Yani gaz aç bilmem ne. Tabi burada debriyaj da var. Bunda yok mesela. Otomatik fren, işte ön fren vesaire. Çok basit. Bir de zaten bu çok nazik bir alet. Bak şöyle hafif bastırdığın zaman bile sağa sola gidiyor yani. Alt taraf diyor sabit. Sana bağlı, sanki motora monte edilmişsin gibi ya da böyle hani gövde bacaklara sakmışsın gibi. Abi ondan sonra her şey muazzam oluyor. Sanki nasıl söyleyeyim böyle yolda süzülüyorsun gibi. Çok değişik bir his ya.